Hayatımda böyle bir kaos, uzun overtime gerçekten hatırlamıyorum galiba. Aha, pazara yolladım.
Ne?
Helal, helal lan sana. Ananı sikeyim, ne pazara yolladın lan? Oluyor ya.
Acayip iyi ya. Aa, endorsement level up. Aman Allah. Aman Allah.
Çok çok nadir anlardan biri.
2 level oldum.
Aha.
<laughs> Ya kardeş.
Kral nereden geldi? Babalar sözünü tutar.
Ultim geldi ama. Allah çarpsın ultim geldi.
Oh, Hok nasıl ölmedi ama?
Ultimi. Ah, karımı sikseydin keşke bunu yapacağına. <laughs> Amına koydum bu çocuğu.
Ya şu Roadhog en komik karakter olabilir. Koşuşu, hareketleri, mimikleri, sesleri.
Peter Griffin diyorum abi. Aynı sam.
Harbi.
Selam ver.
Beyni de aynı seviyede.
Ellere bak ama.
<laughs> Lan benim dört parmağım mı var?
Thomas Shelby'nin sigara yaşadığı aşkı aynısı.
<laughs> Harbiden ama. Maç bittiğinde romantik bir şekilde kafasını cama dönüyor kesin ya.
Ah, that was a woman.
<laughs>
Geçme.
Sıfır elimination amına koyayım karşı tank. Allah da belanı versin.
Benim ultim var. Ben burada şu an yatıyorum.
Burada iyi. M nereye gitti?
Ben burada iyi.
Bak. Düşünüyor.
Uyudu uyudu uyudu.
Helal.
Abi öldüm amına ulti. Yine sleep harcadı. Enayi tuttum.
O Kobe. Amına koyayım, dünyanın öbür ucundan geldi.
Harbiden. O neydi am? Orada amını siktimin evladı.
Deneyeceğiz mi orayı bu arada?
Yok gitti. Yetişemeyiz. Çok hızlı o.
Boşuna ulti aldık, iyi. Bana attı lan.
Ananı sikeyim. Orayı mı seçtin?
<laughs>
Ya. Bizim eleman <laughs> götten yedi abi. Gelmiyorlar mı sağ?
Geliyorlar.
Sadece ortadan mı geliyor? İyi, bir free kill aldım. İki free kill aldım.
Güzel. Besçi ne yapıyorsun? Ort neredesin oğlum sen? Tutuyorum şu anda çünkü.
Kill alamayız yani şu an. High ground'dalar.
Bastığım gibi öleceğim. Yıllıyorum yıllıyorum yıllıyorum. Aha şimdi git, şimdi aç.
Bana böyle fırsatlarla gel.
Aynen öyle.
Yardır yukarı.
Nerede?
Yukarı giden gitsin aga.
Oh! Ne? Alp.
Ya oho kardeşim ya hadi.
Ya çıkayım derken sen gelene kadar yani.
Oho birader anlamadım ki.
Ne oluyor?
Aldım cevabını.
<laughs> Eyvallah.
Ya Winton'a vermeliydi ya.
Lan Memduh. Ulan Memduh.
Şov yaptım o kadar be. Ulan Memduh götüne çakayım.
Ulan Memduh.
Bayağı güçlü hero ya.
Şöyle uyutalım dedik.
Aynen geldim mi? Gerizeka ata bak bak burada yatıyor bak.
Ne yapıyorsun amına kodumun oldu, sus bir.
Alp seni alayım mı full?
<coughs> Su içiyordu.
Luchador. Luchador.
Oğlum ölecek adam ya. Vebalini alamaz o da.
Kanka şaka manyağı oğlum.
<laughs> Abi.
Oğlum böyle şakaları başka yerde duyamazsınız ha.
Boğuldu, kustu, sıçtı.
Ölüyorum.
Oğlum şaka mı ya?
Arkamızda Symmetra var. Vur kafaya, vur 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 vur. Helal.
Uy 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 kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Ha charge'da.
Volkan Volkan Volkan.
Sendeyim. Ney ne yapayım? Yetiştim. Yetişemedim.
Sen manyaksın.
Oğlum.
Ha iyi oldu kanka kaldırdın ya <laughs> sağ ol.
<laughs>
Böyle mi yapıyoruz baylar?
Hog bizden biri Bedar'ın.
O bir map bu arada. Volkan Sombra Tracer full arka. Ne dedin? Tamam. Bu iyi oldu kanka onu seçtim. <laughs> Keriz amına koyayım. Neyse.
Ya yaram yapıyoruz mu yapmıyoruz mu? Ya.